Kim o? Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Ben mi geri çekileyim? Ben hiç geri çekilmem.
Tamam mı?
Eser olmalıydı.
Üstü eser olduğu için çocuklar oldu zaten.
Oha.
Yarın da güneş doğacak ama ben de battı çoktan masal gibi gördüm.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.
Eğer Beşiktaş'ın Portekizli oyuncusu Rafa Silva'nın evine gidip yumurta yerseniz, Rafa'dan yumurta yiyeceğinizi biliyor muydunuz?
FIFA on beş PlayStation dört için. Elimin altında bir tane var. Çok minik çizikleri var. Al.
Ne kadar abi?
Bedava.
Bedava.
Bedava. Sen önceden geliyorsun, ben hatırlıyorum. Bedava. Okey misin? Rica ederim.
Emirates.
Emirates. Emirates.
Correcto.
La oğlum Nadir püsküvüdümüş la bakın hele allı güllü la sen bir tane alayım hele oğlum. Ne diyor la? Piç bırak mı? Sensin piç oğlum vallahi böğrünü delerim odun muycu?
Bu güzel görüntüleri Türkiye'nin her yerinde görmek istiyoruz değerli izleyiciler. Rıdvan Dilmen, hoş geldiniz.
Porno! Pornonuzu çekiyorum sizin.
Ama dediğim gibi burası ne diyorlar? Dat, date miydi lan?
Date.
Date, he, date, date ne?
Date.
Date.
O güzel sesinle bana seni seviyorum der misin güzelim?
Bu arada dostlar, İlkay Gündoğan demişken aklıma harika bir espri geldi. Söyleyebilir miyim? İlkay Gündoğan, İlkay Günbatan. Nasıl espri?
Abi bir tane saat aldım, helal et. Tamam abi, tamam. Sen ne tatlı bir şeysin ya. Evet. Çok tatlısın ya. Aa, adam. Esnaf görün, esnaf. Tatlılık. Neredesin lan abi? Ha bu.
Gözümde tutuyor her bir bakışın, gözlerin gönlüme vurur ansızın.
Formasyonel, daha formasyonel, daha doğru e, dizilim ve e, bence parselasyonla daha penetrasyonu yüksek bir oyun oynayabilir Fenerbahçe. Bu penetrasyonu yapabilecek mevcutta oyuncu.
Sergen topun başına geldi. Tümer geldi, tümere çekil dedi. Sergen geldi. Sergen vurdu, gol oldu. Sergen attı, Adel attı.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam sushi ye, boğazda ne bileyim ne ye. Bak, panzehir. Bunu yer ölmez. Evet.
Mehmet Bey tam üç yıl boyunca duymuş olduğu bir ses, telefonda konuşmuş olduğu bir kişi vardı ve kendisine bahsetmiş olduğu hesapları da gerçekten göndermiş olduğu düzenli aralıklarla paralar var. Bakın gerçekte ee, konuştuğu ve yazıştığı kim?
Abi amına kuyusu Türkiye bu ne? Ne yapıyorsun lan?
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin, çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Ananı lan! Elim titreyenin elini sikerim valla!
Not now. Yes! two hundred eighty-seven straight days.
Ne dedi? Dönmüyor. Ne dedi? Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
Sıfırdan yüze iki virgül dört saniye maşallah. Ve on iki motora sahip sekiz yüz kırk ipi.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Babamın dükkanında biz çay söylüyorduk bunda bak. Alo, alo, iki çay diyorlar. İki çay.
You make me this, bring me up, bring me down.
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etmeye yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda e, güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
Abi ezan okundu, ben kalktım.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydum. Gitmiyorsun dedim, ne yapayım?
Tamam abi, tamam.
Bir kebap verir misin?
Biraz acele eder misin?
Kaçlık lazımdı?
Fark etmez.
Bizde fark etmez diye bir sayı yok.
Bu olsun.
Bozuk yok.
Hazır ol. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Merhaba asker.
Merhaba abi.
<laughs> Nasıl asker?
İyi abi.
Tamam.
İyi abi.
Tamam.
<laughs>
Look at my little rod, Johnny. Oh! Look at that little rod now, boy.
Smack me in the face. You got it.
Oh shit. Let's see what this boy looks like. We about to see.
Camavinga. Valverde. Fede! Fede Valverde!
Sen benim elemanın anasını s**tin. Onların amına koyayım. Götün yiyorsa gel senin de amına koyayım. Harbiden çıldırdım. Başka bir şey demedim amına koyayım. Her şeyi anlatırken bile deli oluyorum ya.
Üstüne şu serer leyli.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi komaya sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak. Bozuk bir tane andırım var, onunla sen bozacaksın iyice. Sen geri zekalı.
Iron Man sevgilisinden ayrılınca hangi şarkıyı söyler? Hangi şarkıyı? Demir attım yalnızlığa.
Evacuation order acknowledged.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do Do.
And every time it rains, it rains. Panties from heaven.
Shooby dooby.
Don't you?
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre. <laughs>
Officer, whereabouts is the closest bank? It's one round the corner. All right, cheers, thank you. Oi! Oi!
Ama gece ikide anlarsın. ikide. Tamam mı? ikide, gece ikide.
Roberto Carlos. Dubai.
Arkadaşlar, vatandaşlık görevimi yerine getirmek için dışarı çıktım. Birazdan kar storiesi atacağım. Yani bu bizim en büyük görevimiz. Bana böyle depresif şarkılar önersenize göndermeli.
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Etki on the track. Era yedi kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var.
Hey.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya. Bilerek yapıyor ya. Verme, gaz verme. Yavaş git, al bir yana, gaz verme, gaz verme.
Beats down.
Yoruldum yalnız sevmekten, yalan dünya.
Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?
Yazmadım seni daha. Sevmeye ayırdım tüm zamanları. Yazmaya bu yüzden vaktim olmadı. Dün düşünmeye başlayınca seni, ki bu bir önceki düşünmemin sonundan çok öncedir.
Azerbaycan Hava Yolları'nda kabin görevlisi olarak çalışan otuz üç yaşındaki Höküme Aliyeva'nın son uçuşuydu. Kabin memurluğunu bırakıp avukatlık yapacaktı. Korkunç uçak faciasında hayatını kaybeden otuz sekiz kişiden biri de her şey iyi olacak sözleriyle hafızalara kazınan Höküme oldu. Kazadan yaralı kurtulan Azerbaycanlı Sübhonkul Rahimov, kabin memuru Aliyeva'nın o durumda bile görevini canı gönülden yerine getirdiğini anlattı.
Helal olsun ona. Güçlü durmaya çalışıyordu. O durumda bile nasıl davranılması gerektiği konusunda talimat veriyordu. Görevini canı gönülden yerine getirdi.
Aliyeva'nın son ana kadar soğukkanlı şekilde süreci yönetmesi, acil durum prosedürünü dikkatle uygulaması ve her şey iyi olacak sözleriyle düşen uçakta herkesi sakinleştirmeye çalışması cesaret, mücadele ve kahramanlığın sembolü oldu.
Bunca yıl sen yaprak gibi dökül kadehe, uyku Gibi dökül gözümden, su gibi yaşa, kar gibi yağ, dağ gibi kaç benden.